Merhaba arkadaşlar, Pençe Ailesi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün büyük oğlum Barış'la Ali ile beraber bilye oynayacağız, misket oynayacağız. Fazla oynamasını bilmiyor.
Hiç bilmiyorum arkadaşlar.
Ona yardımcı olacağım.
Fazla bile değil hiç.
Bilyelerimiz elimizde. Evet, bunlar bizim bilyeler, demirler. Benim hatıralarım bunlar. Evet. Renkliler arkadaşlar, renkli olanları ikili sayacağız. Diğerlerini birlik sayacağız ve düz oynayacağız. Baş, baş. Baş oynayanları oyununu öğreteceğim oğluma. Ve başlayalım.
Başlayalım baba.
Burayı temizledik. Karşıya bir tane çizgi çektik. Evet.
Bak kaç, üst kaç?
Altışlar oynuyoruz. 6. Barış Ali. Renkliler 2 dedik. 2. 4. Bunları düzenli koyuyoruz arkadaşlar.
Baba.
Kemik bu. 4, 6. Evet. 2, 4, 6. Atıyoruz. Bilyelerimizi cebimize atıyoruz. Ses gelsin. Bilyenin cebinde olması güzel olur. Evet.
Bak sen artık önce buyur.
Atıyorum. Çizgiye yakın olan birinci olur. İlk atar. Attım. Barış Ali sen de at.
İşimiz zor.
Evet. Evet. Çizgiye yakın olan benim arkadaşlar.
Zor.
Çizgimiz buradan. Ve şimdi baş belirliyoruz. İkinci olan baş. Barış, baş ne taraf olsun? Devamlı neresi olsun?
Sol.
Sol. Kemik olsun.
Sol, sol neyse olsun.
Sol. Beyaz, beyaz olan.
Yemek gibi.
Al bilyeni.
Buyur baba.
Beyaz, beyaz olanı vurmaya çalışacağız arkadaşlar. Düz atıyoruz. Düz bir şekilde attım. Vuramadım. Sıra Barış Ali'de. Yavaş at Barış Ali. At Barış Ali, sıra sende. At arkadan. Buraya sonra attım. Beni geçtiği için öncelik o atıyor. Çizgisini çek. Aferin. At Barış Ali, yavaş düz düz atıyorsun.
Şimdi düz.
Düz atıyoruz bak, düz atıyoruz. Evet, sıra bende. Baş beyazdı. Çizgimi çektim. Vuramadım. Sıra ver biliyorum Barış Ali. Evet, tekrardan bir daha atışıyoruz.
Al baba.
Birinci olan yakın olan.
Sen.
Bir benim. Baş sabit dedik. Beyaz olan al bilyeni. Baş beyaz.
Vur baba.
Sabit dedi. Ah.
Ah be.
Sıra sende. Şimdi kim geçti? Ben Barış Ali'yi geçtim. Evet. Çizgimi çektim. Evet. Şimdi burada vurdum.
Hoppa vurdu.
Baş bu taraf olduğu için, bu tarafta vurduğu için buradaki hepsi benim. Bunlar benim arkadaşlar.
Beyaz alamadı ben de.
Evet, iki tane kaldı. At Barış Ali, at Barış Ali.
Atıyorum baba.
Sıra üst yapıyoruz şimdi.
Pardon.
Şimdi bu bilyeler azaldı, üst yapıyoruz.
Kaç?
Üst 8.
8.
Tamam.
Yeni bir oyuna geçtik şimdi.
2, 4, 6, 8.
Taşlar, bilyeler vurulduğu için. Evet.
Ben
Düzgün bir şekilde diziyoruz. Renklerine göre. Bir tane de burada beyaz var. Evet, mavi. Mavi. Siyah. Evet. Devam ediyoruz.
ya zaten birazdan alacağım onları.
Görürüz bakalım. Benim bilye de kolay kolay kimseye.
Yani dizmene gerek yok. Direkt bana verseydin daha iyi olurdu.
Evet, şimdi ikinci bir kurala geçiyoruz. Önden çakmalı, arkadan düz atmaca.
Tamam, çok iyi.
Tamam mı? Atıyoruz. Çakmalı, şimdi onu da öğreteceğim. Barış Ali birincisin. Çakmalı derken Barış Ali buradan fırlattığın zaman bilyen hızlı bir şekilde yere değmeden karşıdaki bir yere vuracak.
Nasıl baba? Ona dokunma.
Başı söylüyorum, baş siyah. Sağ taraf. İkinci olduğum bilyeyi ben söyleyeyim, at.
Oo, yes be!
Oo!
Uh be!
Müthiş bir atış Barış Ali'den. Evet, Barış Ali vurdu.
Uh be! Aa!
Evet oğlum bak, helal olsun.
<laughs> İlk kez.
Bak buradan aldığı için buradaki bilyeleri topluyorsun. Hepsi senin. Heh, bilyeni getireyim.
Eyvallah. Çok teşekkürler. Alacağım demiş ki tek attık.
Al. Al bilyeni al, bilyeni de al.
Teşekkür ederim.
Şimdi 3 yapıyoruz. Bu çocuk beni yenecek ya.
Bunu al.
Evet. 3 yapıyoruz.
Eyvah.
3. 12, 12.
Alacağım demiş. Oo, işler kızıştı.
12. Evet. Hararet bastı bana. Evet.
<laughs>
Evet. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 6 tane renkli ikişerli ver. Sen de ver. 2, 4, 6. 2, 4, 5, 6, 2, 4, 6, 6, 12. Evet arkadaşlar. Barış Ali manyak vurdu. Ben böyle bir vuruş görmedim.
Arkadaşlar yine babam benim alacağım taşları koyuyor.
<laughs> Vallahi çocuk sözünü tutuyor harbiden.
<laughs>
Evet, düzenli bir şekilde koyuyorum. Ben böyle atış görmedim ya. Evet. Biz mi onu öğreteceğiz, o mu bize öğretecek? Anlamadım. Neyse, çok başarılı oldu.
Teşekkürler baba.
Babasına çekmiş.
Lan senden öğreniyoruz.
Evet, babasına çekmiş. Evet, atıyoruz. Şimdi kural değiştirelim tekrardan. Önden çakmalı, arkadan da çakmalı.
Hop be.
Tamam, bir de bu var. Evet, atıyoruz. Barış, ben birinciyim. Evet, Barış Ali'yi geçmem lazım. Baş. Ne taraf?
Sen misin o? Ha ben mi?
Sen söyleyeceksin. İkinci olan söyle.
Sağ olsun.
Sağ. Baş bu taraf siyah.
Vurdum içinde.
Baş siyah. Baş atıyoruz. Yaklaşık olarak 3 metre. Oo! Eski bilyecilerden, eski çakıcılardan kim kaldı?
Baba ne yaptın ya? Baba ne yaptın? İnsan bize de bırakır ya.
Oo.
Kaldık burada bile siz. Bileler gitti.
Arkadaşlar işte bilyemiz böyle. Böyle bilyeler oynuyoruz. Çocuklarımıza öğretmeye çalışıyoruz. Yanıma gel. Toplayayım ben bilyelerimi. Evet.
Bileler gitti.
Ben yerini tam ettim.
Olsun, toplayacağım. Evet. Gel Barış Ali sen de. İşte bilye böyle oynanır. Gel bir yere bir daha gösterelim.
Bilgiler hepsi sende ama olsun.
Olsun. İnşallah eğlenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
İyi günler.